Tuba şu an kapıdan girdi arkadaşlar. Şakamız başlıyor. Herkese kolay gelsin.
Başardın.
<laughs> Başardın ne demek Mithat? Sanki kız Mars'a ayak bastı. Altı üstü restorana geldi.
Ya.
Ne kongresi?
Mahvolmuş durum bu trafik. Her yer kapalı.
Ha evet, o Maçka falan, Cartçurt oraları.
Bana dolu verecek yani.
Yönetmen yoldaymış de Mithat.
Ha yoldaymış. Ha bir bir toplantı.
Kim bu şimdi? Ne, ne? Ben sormadım mı sana?
Ha, anladım o da okey. Ha geliyormuş ha.
Ne bu?
Yönetmen o da. Bir sürü bir işleri var. Google'a gir bak diyeceğim de ne gerek var? Bizim de arkadaşımız bir güzel bir projesi var.
E, hangi filmleri çekmiş?
Yurt dışında çekti bildiğim kadarıyla. Almanya'da falan filan.
Kız meselesine girmelisin artık Mithat. Şakamıza başlayalım yavaştan. Şu bir ön bir, bir girizgah yap bakalım.
Abi inanamıyorum ya bu arada. İnanamıyorum yani. Bir insanı açmazsın, kaç kere açmazsın ve geri arar.
Ne?
İşte onlardan biri. Zaten ne diye kaydettim baksana.
Ne diye kaydettin?
Bir kere yemeğe gittik.
Baby'si diye mi?
Sonra öyle hissetmedim.
Kız yapıştı bana bir kere, bırakmıyordu.
Uzamak istedim. Yapıştı. Aramaya devam ediyor beni bu arada ya, enteresan. Evet.
Evet, aç artık. Mithat aç telefonu.
Alo. Çıkınca arayayım diyeceğim ama işim var akşam benim. Etiler'deyim ben. Arayayım ben seni sonra. Hadi eyvallah. Hadi, hadi.
Sezen diyorum. Sezen bak evladınlayım. <laughs> Yani hemen haber ver.
Hadi Dilan gel artık sen.
<laughs> Sezen şey diye mesajlar atmış buna. Bana da dinletmesi için de şey.
Evet, iki saattir bekliyorum de Dilan.
Bu yaşta.
Bir saattir bekliyorum. Burada olduğunu söyle en azından diye mi?
Merhaba.
Toplantıdayım dedim.
Merhaba.
Arkadaşım Tuğba.
Ben de yönetmen o mu diye bakıyorum bir anda adı da.
Ha. <laughs>
Yok. Ben yönetmenim.
Evet, buyurun oturun. Yani yönetmenimiz yolda.
Yok, ben bir şey konuşacağım aslında kısa ama senin istersen şurada konuşalım.
İzin iste Tuğba'dan, bir kalk bence.
Ya ama işim var. Bir işim var sonra.
İşim var.
Evet.
Ee,
Tamam. Okay, bir, bir dakika, bir dakika izin ver.
bence sen gel, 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 gel. Buraya gel, otur. Gel.
İyi, iyi madem, otur bakalım Dilan, ne olacak? Sanki Tuğba şöyle bir yaşam koçluğu yapacak sana, öyle hissettim ben.
Kusura bakmayın gerçekten.
Hiç önemli değil.
Yok, hiç önemli değil. Tuğba aileden.
Ya ben Etiler'deyim deyince hani ne bileyim.
Olur öyle arada.
Evet.
Evet.
<laughs> Yani dürüst olsa san zaten.
Erkeklerle kadın ilişkisinde dürüstlük diye bir şey yok gerçekten.
Ee, abim de kafede zaten gitmem lazım. Beş dakika sonra geleceğim dedim. Gelmedim yani. O, bilmiyorum aradım ettim.
Tamam, yönetmenimiz gelince gidersin. Biraz daha kendini iyi hissedersin.
Tamam. Ee, bir de ben biraz sıkı bir ailede büyüdüm yani. Bizim için çok ekstrem şeyler bunlar.
Mithat kalk kızın arkasından sarıl. Oradan da Tuğba'ya kaş göz işareti yap.
O yüzden kendini hiç kendini kötü hissetme.
Yani tamam canım falan gibisine.
Böyle şeyler bir tek hep insanın karşısına çıkarır.
Tuğba'ya dedi ki yani çok konuşma, yollayalım bir an önce.
İşte.
Manasına gelen mimikler bekliyorum senden. Bakalım başarılı olabilecek misin?
Siz bayağı burada <laughs>
Göreyim seni Mithat.
Hı.
diyaloğu bir yere taşıdınız.
Üzülmesin.
Aman aman mikrofonun gözükecek, çok eğilme Mithat.
Burada bir de tesadüfen kızı.
İyice bir de dekolte tişört giymişsin.
Kızma bana.
Evet evet, o çok düzgün bir çocuktur.
Ya bir şey değil mi?
Sakin.
Düzgün bir çocuk olduğunu biliyorum ama yani hep böyle davranıyor. Sonra da sanki böyle anlamıyorum hani.
Evet çok fenasın Mithat. Çok fena olmuşsun artık sen ya. Bak bir de kaş göz. Bağlı mı diyorsun, ne diyorsun?
Bu onun, bu onun özelinde bir şey değil. Bunlar böyle.
Bilmiyorum ya. Yani onun özelinde değil, benim özelimde.
Evet bu arada cep telefonunda e, abin arayacak Dilan seni. Birazdan telefonun çalacak, hazır ol.
Acayip böyle bir arkadaş, internet bir ilişkimiz var.
Nerede kaldın diye arayacak abin.
Ona rağmen ben
Vallahi Tuğba yaş maş hiçbir yere ilerlememiş. Aynı yerde duruyor.
biraz bırakmak lazım.
Ben sizi biliyor musunuz telefonum çalıyor. Bu kadar. Alo. Alo. A- abicim geliyorum tamam. Geliyorum. Bir arkadaşım gel. Tamam abi geleceğim. Sen çıkma yukarı, ben geleceğim zaten. Tamam mı? Hadi bay bay.
Bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bir, bir şey konuşacağız.
Evet Bahadır, senin de e, vaktin geldi. Girebilirsin içeriye abimiz rolünde Bahadır, hazırsan.
Peki tamam, ne yap? Yani sana da...
Hiçbir şey mi hissetmiyorsun gerçekten ya?
Bu arada öyle şeyler böyle net olmaz. Böyle şeyler insanlar birilerinin hayatından gittikten sonra belli olur. O yüzden bence ona o alanı ver. Bir de
Abi.
Yavrum ne yapıyorsun?
Abi.
gelin bence siz de oturun, hep beraber konuşuyoruz. <laughs> Buyurun buyurun gelin.
Yok oturmayayım ben, gideceğiz.
Ah.
Beş dakika dedi, yukarıya çıktı.
Tamam, beş dakika.
Yarım saattir aşağıdayım ben.
Tuğba valla her geleni masaya oturtuyor. Kimi yanına yollasak terapi yapıyor kız, bravo, tebrikler.
Gelsene şöyle.
Tamam abi geliyorum zaten.
Bekliyorum aşağıda. Neredesin kızım?
Evet masadan uzaklaşın biraz iki kardeş. Aranızda hafif itişin kakışın şöyle bir. Biraz gerilsin ortam.
Şey mi diyorsun? Bir gelsene, gelsene. Gel buraya.
Ne oldu? Ha, tamam ya, onlar kendi dalgasına baksın ya.
Evet, bütün dikkati sizde. Aman çaktırmayın sakın.
Yapmayacaksın.
Büyük bir dikkatle sizi izliyor çocuklar.
Ne yap ne yapabilirim? Ya aşık oldum. Rezil oluyorum zaten.
Aşık oldum diyorsun. Köpek gibi şey yapıyorsun dışarıda.
Köpek gibi derken.
Sonra ben de köpek ediyorsun dışarıda bekliyorsun.
Yok abisi ya. Abisi. Yok lan ne olacak? Gel buraya saçmalama.
Ya canım benim gene dayanamadı. Yine müdahale edecek.
Gebereceğim lan.
Aa, dert oldu içine Tuğba'nın.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bu kadar şey yapma.
Tuvalet şu taraf.
Ama yani aşağıda bekliyorum bu kadar.
Mithat sen de oturduğun yerden laf at onlara. Bak hiç umurunda değil, orada oturuyor ya.
Tamam.
Abi sakin ya.
Bak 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 bak.
Gelsenize şöyle ya. Oturalım beraber. Ben bir şey yapmadım.
E daha ne yapacaksın? Ee, karışma kardeşim sen işe de Bahadır.
Arkadaşım bir karışma.
Daha ne yapacaksın de.
Daha ne yapacaksın?
Nerede yaşıyoruz? Ar- şeyde miyiz yani? Hadi lafa gelince kadın hakları bilmem ne.
Hanımefendi ben sevgililerine falan karıştığımdan falan değil.
Ya ne sevgilisi ya? Bir tamam bir durun. Gel otur bakayım sen.
Ben bu kızı böyle görmekten bıktım. Anlatabiliyor muyum yüzünü?
Gel bakayım sen de otur.
Evet saf de saf. Bu kız çok saf. Hep bu yüzden oluyor bunlar.
Bu saf saf.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Saf. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Niye böyle bir şey söylüyorsun abi?
Ne yapacaksın?
Gidiyorum ben. Tamam gidiyorum.
Bir gel bir gel bir gel. Ne yapacaksın? Oturacak mısın tekrardan oraya?
Bahadır git artık. Mithat'a bulaş biraz. Bu kız senin yüzünden bu halde de.
Bu kız senin yüzünden bu hale gelmiyor mu? Ben hiçbir şey yapmadım diyorsun ya.
Ha evet. Evet.
Ha, senin yüzünden bu hale gelmiyor mu bu kız?
Gelmiyor.
E ben niye dinliyorum o zaman?
Eyvah, biraz sesimizi yükselttik yan masalar.
Arkadaşım.
Bizden de olsa fazla yüksek sese girmeyin. Evet Lebip sen de içeri gir.
Yardımcı olun.
Artık e, işletmeci olarak olaya müdahale et.
Sakin olur musunuz biraz?
Lebip.
Oğlum var ya bak.
Sesler yükseldi çünkü mekanda rahatsız olacak insanlar.
Gecenin bir yarısı. Ya bilmiyorsunuz hanımefendi, Allah aşkına karışmayın. Ne yapacağım?
Evet Bahadır e, çıkarken Mithat'ı dışarıya çağır. <laughs> Sanki e, bir şey yapabilecekmişsin gibi.
Gelsene be. Gel.
Nereye geleyim?
Gel gel gelsene be iki dakika.
Nereye geleyim?
Gelsene be şuraya geleyim lan.
Gel gel buraya sen bir gel de.
Gel gel.
Lan? Ha?
Abi!
Nereye geleyim? Nereye geleyim?
Gel lan buraya.
Tamam abi çok vurma. Çok vurma abi az.
Ben çağırmadım. Ben çağırmadım.
Niye aşağıya kadar gel?
Kendisi geldi. Zaten
Ya bir gitsenize ya.
ben hemen beş dakika için gelmiştim buraya. Beş dakika için gelmiştim ya. İnanamıyorum ya. Allah.
Bıraksanıza.
Abi.
Bu orada bıraksanıza.
Allah kahretsin ya.
Ya lan kardeşim.
Çıkmasın çıkmasın eyvah Tuğba geliyor yanınıza. Dikkatli olun dışarı çıkmasın Tuğba.
Artık bağırma. Artık bağırma. Artık bağırma.
Gel doymadın mı?
Abi, abi sakin olur musun?
Gel buraya gel doymadın.
Oğlum çık dışarı.
Gel buraya gel.
Abi.
İki kişi adama mı dalıyorsun?
Gel.
Abi ya.
Vallahi bravo Tuğba.
Bir dakika, bir dakika. Bir sakin olur musun?
Bak o kadar adam var, o ayırdı sizi, görüyor musun? Bahadır sen birazcık bir rahatsız ol. Bir
Dur abi dur.
Tamam bir dakika.
düş at yere düş. Kendini at yere.
Bıraksana lan.
Ah. Abi.
Ya çiş artık ya.
Bir dakika şu an krize girdi ya. Of. Bir ambulans çağırır mısınız lütfen şu an?
Evet, ambulans çağırın diyeyim biriniz.
Bir dakika dilinin şey olmaması lazım.
Ambulans istesin.
Ambulans çağırın hemen, buz verin bana.
Of ya. Of abi ya, of ya, of ya.
Vallahi ilk yardım da tamam yapıyor.
Ay su verme.
Vallahi Tuba helal olsun. Kimseye bırakmadığı işi kendi yapıyor müdahaleyi de.
Soğan getirin, soğan. Soğan, içeriden soğan söylesene.
Bekleyemez ambulans falan yani.
Aç ağzını, aç ağzını. Aç. Kaşık getirin bana. Bana kaşık getirin. Ay dili gidiyor bunun ya, dili gidiyor.
Buyurun. Kaşık istiyor, görüyor musunuz? Kaşık getirin mutfaktan hemen.
Ya.
Kaşık var mı?
Ambulansı falan arayın.
Tuba gerçekten sen bir meleksin, bravo.
Çocuğun dili gidiyor ya, dili gidiyor.
Bravo, hem de becerikli bir melek.
Kaşık getirin bana.
Tamam Bahadır, artık kendine gel, yavaş yavaş sakinleş. Bir şey olmadığını bir anlasın, hayati tehlike olmadığını. Vallahi yüreğine inecek kızın, yeter.
Bana abi, abi.
Çok vurdun ama.
E, ne yapayım?
Abicim iyi misin?
Evet Mithat, sen de git yanlarına.
İyi misin abi?
Sen de çok üzülmüş ol.
Abi şu an iyi bak.
Şimdi sana iyi misin? Bana gözünün okey de.
Böyle olsun istemezdin sonuçta.
Ah be Mithat ya. Ömrümden ömür gitti ya.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.